Nani nani.
Nani nani diyor.
Arkasız yavaş. Yavaş. Güzel mantık, evet bak. Hiç böyle düşünmemiştim. Bravo bebek.
Ya.
Devam.
Patates. Patates.
Gördüğünüz gibi Hector'u almaya gidiyoruz. Minişkom, köpeği bırakmayalım mı? Ha? Bakayım bir yüzüne. Nereye gidiyoruz? Ha?
Pizza.
Hector'a gidiyoruz. Evet. Alacağız. Hector'u alacağız değil mi? Hector'u almaya gidiyoruz değil mi güzelim? Bu köpekle ne yapacağız?
Pizza.
Ah kuzum.
Ne?
Nereye gidiyoruz? Hector'u almaya. Hector'a gidiyoruz kuzum. Sen uyuyabilirsin.
Müge Boz. Hello. Bir vlogla daha karşınızdayız. Yine arabadayız ve Minişkomuz uyuyor.
Minişko uyumadan ama köpeğiyle bir şey yaptı. Hector'a gidiyoruz yaptı.
Öyle mi? Yaptı mı?
Tabii tabii tabii.
Süper. Ben o sırada <laughs> başka şeylerle ilgileniyordum. Hector'u çok özledik.
Evet, tatilden döndük. Bırakmak zorunda kaldık Hector'u. Cihan diye eğitmenimiz var. Ee, Cihan Akın sağ olsun. Ee, o çok güzel ilgileniyor e, Hector'la. Hector da çok seviyor. Onun e, büyük bir alanı var. Eğitime de ona gidiyordu. Tatile götürmek istiyorduk Hector'u ama işte belli bir yerde değiliz. Oradan oraya bazı oteller kabul etmiyor. İşte bazısı ediyor falan filan. O yüzden de yanımızda götüremedik Hector'u. Umarız ki karavanda e, her yere bizde gelecek aynen.
Götüreceğiz. Aynen. O yüzden şimdi Hector'u almaya gidiyoruz. Onu çok özledik. Hem köpek oteli gibi orada kaldı bir süre, hem de aynı zamanda eğitim de almış oldu.
Evet. Hem de eğitimini tekrarladı. Aynen.
Hem de diğer köpeklerle sosyalleşmiş oldu. Çünkü bence şehirde köpekler böyle çok fazla başka köpeklerle sosyalleşebilecekleri alanları yok.
Sosyalleşemiyor, aynen.
Tasmasız gezdirmeyin yazdığı için genelde her yerde. Onlar da böyle pek dağ bayır koşup gezemiyorlar. O yüzden onun için de aslında güzel bir tatil oldu diye düşünüyorum ben. Ama bakalım Hector ne düşünüyor? <laughs> Cihan Akın'ın Köpek Eğitim Merkezi'ne gidiyoruz. Bu arada Hector'cum, senin yokluğunda Vina senin bütün mamalarını yemeye çalıştı. Haberin olsun. Artık e, döndüğünde Vina ile kozlarınızı <laughs> paylaşırsınız.
Evet, gidip gidip ona takıldı ya. Gidip gidip mamasından alıp Hector'un maması maması deyip atıyor ağzına ve peşinde koşuyoruz. Hayır, o Hector'un maması <laughs> senin değil.
Yani ne yapacağız gerçekten bilmiyorum. Çünkü bunu böyle bence bir oyuna çevirdi. Hector'un mamasının durduğu bir kutu var evde.
Herhalde.
Onun kapağını açmayı öğrendi.
Açıyor ve böyle iki üç tane mamayı alıp böyle bir anda <gasps> diyor ağzına atıp ağzını da böyle yapıyor.
Koşmaya başlıyor.
Yapıyor ve koşmaya başlıyor evde. Ben onun peşinden koşuyorum. Böyle evin içinde bir turluyoruz. Ondan sonra ben bir şekilde Vina'yı yakalıyorum ve canım çıkart bak o senin yemeğin değil Hector'un yemeği dememe rağmen böyle <laughs> yapıp hiçbir şekilde e, mamaları vermiyor. Ve ben de artık böyle birazcık ağzını sıkıp zorla çıkartıyorum yani mamaları. E, bu ne zaman bitecek bilmiyorum. Sen biliyor musun?
<laughs> Bilmiyorum ama ne bileyim çok da önemli değil bence.
Önemsemiyorum. Hayır, bir de şey çok zor mesela çocuklara bir şey anlatmakla ilgili. Şimdi kendime mesela Vina'nın yerine koyuyorum. Ee, Vina yediği her şeyi, işte elma, kurabiye, yemeği, yediği her şeyi Hector'a veriyor. Hector'a verince Hector yiyor. Ve bu çok normal bir şey. Ama Hector'un mamasını Vina yiyemiyor. Şimdi burada e, bence Vina da anlamlandıramıyor. Yani neden Hector benim yediğim şeyleri yiyebiliyor da ben onun yediği şeyleri yiyemiyorum diye düşünüyor bence.
Neden o yenmiyor? Güzel mantık, evet bak. Hiç böyle düşünmemiştim. Bravo bebek.
Ya. Biliyorsun ben her zaman kendimi e, Vina'nın yerine koyarak <laughs> empati yaparak birçok şeyi e, düşünüyorum.
Emp- Empati yaparak. Bravo.
Ve bu durumda mesela ben de cevap veremiyorum. Yani neden Hector'un mamasını yiyemiyorsun? İşte burada da işte köpek mamaları mı yoksa köpeklere de işte evde e, doğal hani bizim yediğimiz şeylerle yemekler mi hazırlanmalı gibi o ayrım yine burada da ortaya çıkıyor.
Doğal şeyler verilmeli falan. Evet, böyle böyle şeyler. Aynen. Siz de evde köpek besleyenleriniz varsa aralarınızda yorumlara yazabilirsiniz.
Belki de öyle yap.
Ne yapıyorsunuz? Siz evde kendi yemeğinizi yapıp öyle mi besliyorsunuz yoksa hazır mama mı alıyorsunuz? Yorumlara yazarsanız çok seviniriz.
Evet, çünkü bazıları da diyor ki işte köpeklere sizin yediğiniz şeyler olmaz, onlara özel bir şey yapılması gerek falan ama bilmiyorum.
Ama bazısı da sebze, sebze karışımları yapıp dondurup sonra onları veriyor. Yani böyle bir mama, kendi evde mama hazırlayan insanlar da çok.
Evet aynen. O yüzden bu konuyu bence bir e, düşünmeliyiz. <laughs> O zaman en azından Vina Hector'un <laughs> yemeğini sebzelerinden yediği zaman hayır yiyemezsin demeyiz yani.
Aynen. Sebzelerinden yiyebilir değil mi? Aynen.
Neyse, Hector'umuza kavuşmamıza çok az kaldı. Hector bekle bizi. Hector. Hector.
Gel Hector.
Bitti.
Hector. Hector. Evet, Cihan'ın yanına geldik. Cihan selamlar abi.
Selamlar.
Hector'umuzu çok özledik. Bakalım <laughs> kavuşmaya az kaldı aynen.
Kavuşmaya az kaldı. Sonra geliyor.
<laughs> Kim gelecek kuzum?
Gece.
Hector mu gelecek?
Gece.
Çok özledik Hector'umuzu. Ha? Ay <laughs> sinek geldi. Hector'un mamasını kim yiyor?
Kimi?
Vina mı yiyor gizli gizli? Ha?
Kaçıyorsun.
Kaçıyorsun sonra, evet. <laughs> Bu ayaklar ne peki bu ayaklar? Bakayım bu ayaklarda. Hop. Bir daha bakayım. Bakayım o güzel. Ay, ay çok tatlıymış ya.
Çekinci.
Hector geldi. Vina, Vina, Vina. <laughs> Sakin, sakin, sakin.
Sakin, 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 sakin. Otur.
Ay ne yapıyor Hector ya?
Hector, otur.
Ay canım benim, çok özledik seni.
Evet ya.
Gel buraya canım benim.
Çok özledik Eko.
Ne yapıyorsun? Tamam sakin, buradayız.
Oo kuzum. Sakin, sakin, sakin. Sakin ol. Sakin, çok özledik Hector'u. Sakin kuzum. Oo kuzum, kuzum, kuzum.
Ay canım benim.
Tamam Veli. Nasıl yapıyor?
Nasıl yapıyor saçını?
Nasıl kafasını sallıyor? Göster. Aferin sana, aferin sana, aferin sana. Sen mi gezdireceksin? Bekle. Evet. Otur.
Boyun o kadar uzun ki hepinizi kadraja almak için buraya geldim.
Otur, otur.
Hadi gel sahaya götürelim Hector'u.
Hadi gel.
Gel.
Dur. Dur. Otur da.
Otur da bir tane.
Otur da Hector'a. Otur. Bekle Hector. Bekle. Hadi ver, dur.
Pati ver.
Yavaş, yavaş, yavaş. De. Otur. Takip. Vina gel.
Vina gel bu tarafa, gel gel.
Bekle. Otur.
Bak Vina. Vina bak.
Bekle. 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 Aferin. Hector gel. Hayır.
Babaya. <laughs>
Hector.
Yürü. Yürü.
Gel.
Bırak bırak. Bravo Vina. Bir dakika. Bravo sana. Devam.
Yan.
Devam.
Bekle orada.
Bekle. Otur. Takip. Bekle. Gel.
Bekle.
Burada da Vinoş var. Yavaş diyor. Yavaş yavaş. Evet.
İstersen elini tutabilirsin ama bence sen yapabilirsin.
Hayır. Gel.
Bravo sana.
Bekle. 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 Otur.
Evet.
Bekle. Otur.
<laughs>
Yat.
Kaymaz ama burası biraz.
Yat. Bekle.
Yürümek.
Bekle sıranı.
Bekle. Yavaş. Yavaş. Yavaş.
Bravo. Harikasınız. Harikasınız. Yavaş. Yavaş. <laughs> Yavaş manyak herif.
Gel hop.
Hop yaptı, gördün mü?
Atladı.
<laughs> Evet.
Evet. Hector gel.
Evet.
Hector.
Bir de atlasın bak Hector.
Hector gel. Hector buraya. Hop. Aferin.
Sen evet şapkadan atlayamıyorsun.
Hadi sen de atla.
Sen şapkadan atlayamıyorsun kuzum.
Anne
Ona mı sıcak Hector'a veriyor.
Hector alışmış bir tane güneşe. Hector'a takalım. Tamam gel Hector. Gel Hector sana takacağız.
Gel Hector. Şşt, bekle. Bekle. Otur.
Hector bekle.
Otur.
Hadi öyle atlasın bakalım.
Hadi atla. Hector. Bak şapkayla atladı. Yavaş. <laughs> Yavaş. Sen atla şimdi. Sen atlayabilir misin o da? Hadi dene bakalım. Tırman oraya.
Bana tutunabilirsin.
Su içiyor. Evet geldi. Şimdi Cihan'a, aslında Cihan'la tanışma sebebimiz Hector böyle küçükken ufak bir başka köpekten dayak yemişti. O yüzden de böyle başka köpeklere karşı agresyon yapıyordu. Şimdi başka köpeklerle aynı ortamda ne yapacak bakalım, bendeyken nasıl tepki verecek onu göreceğiz. Hala agresyon yapıyor mu? Başka köpeklere saldırıyor mu? Havlıyor mu? Onları göreceğiz bakalım. Otur. Otur. Takip. Otur. Takip. Hector'unu al sen bebeğim. Gel bakalım. Gördüğünüz gibi başka köpeklerle şu anda aynı ortamda. Ay Vinoşum. Moka düşürdü. Ay kuzum benim.
Tamam mı? Tamam.
Tamam kuzum. Moka çarptı da. <laughs> Moka. Gel oğlum. Minişkom.
Evet güzelim.
Minişkom çarptı sadece sana.
Çarptı sadece sana. Moka. Moka. Gel. Gel. O çok büyük olduğu için gücünü kontrol edemedi.
Bak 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 bak.
Bak.
Bak Vina.
Bak sana merhaba demek istedi o.
Oo.
Kapatayım.
Ne yapıyor?
Benim hatam oldu.
<laughs>
Bacağını mı acıttı? Gel bakalım Moka.
Hector burada aşkım bak. Hector burada.
Moka gel.
Bak Hector burada.
Bak Moka özür diliyor senden.
Otur.
Bilerek yapmadı güzelim.
Moka hayır.
Merhaba demek istedi sana.
Yat. Yat.
Tasması var Moka'nın. Cici yapalım mı Moka'ya? Bilerek yapmadı bir tane Moka.
Hector yat. Yat. Aferin şimdi. Kuyruk.
Nasıl yapıyor? Vina.
Evet. Otur de. Takip. Yürüyelim.
Yürüyelim Vina.
Yürüyelim. Duralım. Otur.
Evet, bravo. Oradan devam et yürümeye. Yürümeye devam et. Harikasın. Hector yapsın, gel.
Hector yap.
Geç bu tarafa. Hector yapacak bak, gel buraya Heko. Bekle.
Olay ne biliyor musun? Olay her hareket şey gibi.
Evet aşkım, su iç Hector.
Düzelt mi?
Neyi düzeltecek?
Terliğini mi düzeltsin?
Ha evet, arkasını çıkmış, onu düzeltsin diyor. Neresini <laughs> düzeltsin kuzu?
Charlie. Charlie.
Hector nasıl düzeltsin onu? İstersen bu seferlik annen yardım etsin. Sonra Hector düzeltir. Belki bir gün öğrenir.
Kurt köpeği. Evet. Senin köpeğinin ismi ne? Hector. Benim köpeğimin ismi ne? Benim köpeğimin adı Moka mı?
Moka.
Bir de Hulk mu var? Bir de Hulk var.
Ver ayağını.
Hector bak Vina sana ne diyor?
Elini ver diyor bak Heko. Ay kıyamam sana, ben vereceğim elimi.
Hadi ver bir pati ya.
Oğlum ver bir tane pati ya. Çocuk. Teşekkür ediyoruz abi.
Rica ederim. Mutlu, sağlıklı, uzun ömürleri olsun inşallah.
Aynen. Hector'u çok güzel ağırladın yanında. Ee,
Her zaman bekleriz.
Bebeği olacak olanlara köpekle ilgili ne önerirsin?
aynen. Heh, evet. Bu çok, bu arada çok arkadaşımız soruyor, yönlendiriyoruz. Ee, yeni bebeği olacak arkadaşlarımız soruyor hani siz ne yaptınız diye, biz sana yönlendiriyoruz. Arayanlar olacaktır muhakkak. Sen de ama hani buradan da şey yaparsan belki izleyenlere de yardımcı olmuş oluruz.
Ee, şimdi öncelikli olarak hani bir baba olarak da E, köpeğin çocuğun e, hem fizyolojik hem psikolojik gelişimine e, katkısı gerçekten tartışmasız çok e, yüksek. E, çocuğun karakterine, e, gelişimine, bağışıklık sistemine köpeğin katkısı çok büyük. Ama mutlaka köpeğin de eğitimli olması gerekiyor. Eğitimli ve itaatkar bir köpekle birlikte çocuk hani eğitmen nezdinde, uzman e, nezdinde e, ilişkileri güçlendirilmeli.
Yani yeni doğmuş bebeklerin evcil hayvanla büyümesi, yani köpekle işte kediyle büyümesi onların özgüvenine, bağışıklık sistemine hep faydalı değil mi?
Evet. Evet, evet.
Okey, süper. Valla bunu biz Cihan'la <laughs> Cihan'la tanışmadan Müge birazcık kafalarında böyle tereddütler vardı. Cihan sağ olsun bizi doğumdan önce inanılmaz rahatlattı. Vina ile Hector'un ilk tanışmasında da görüntüler vardı elimde. Belki buraya eklerim. Cihan yardımcı oldu sağ olsun.
Bak kim var burada?
Bekle, otur.
Hector'u hatırladın mı?
Bekle.
Ne kim bu? Otur. Gel.
Ne yapacağız şimdi Hector bebekle beraberken?
Ee, pusetin yanında yat bekle yapacağız. Ee, yatağın yanında yat bekle yapacağız. Ve bebek bizim kucağımızdayken yat bekle yapacağız.
Duydun mu Hector?
<laughs> Aynı bu şekilde.
Yat bekle.
Aynen bu şekilde.
<laughs>
İşte böyle. Söyleyeceğim bir şey var mı senin?
Vallahi başka söyleyeceğim bir şey yok. Cihan zaten söylemesi gereken şeyi söyledi.
Açım, açım.
Bay bay yapalım mı?
Bye bye.
Evet.
Bay bay, evet kuzum.
Köpekleri seviyoruz, kedileri seviyoruz değil mi bir tanem?
Tüm hayvanları seviyoruz.
Bütün hayvanları seviyoruz. Eşek ne yapıyor?
Bay bay yap canım.
Yapak yiyor.
Yaprak yiyor. Ne yapıyor? Nasıl ses çıkarıyor?
Nani nani.
Nani nani diyor eşek. O zaman nani nani.
Bay bay yap kuzum.
Nani nani. Bye.